Yere uzanmadı.
Ee, sezon başladı. Hava şartlarından dolayı rüzgarın biraz sert olmasıyla kaynaklı, denizin çok sıcak olmasıyla kaynaklı. E, şu anda av sürülerinin, balık sürülerinin e, dağınık olmasından dolayı e, avlanma şu aralar biraz az miktarda. E, yarın itibariyle poyraz rüzgarları başlayacak. Bununla beraber denizin biraz daha serinlemesini bekliyoruz. E tabi akabinde de e, balık sürülerinin biraz daha yoğunlaşarak daha fazla av verecektir. Ha, balık konusunda şunu söyleyebilirim. Balıkta herhangi bir eksiklik yok. Yeterli bir bolluk var. Ama dediğim gibi balık sürüleri şu anda dağınık şekilde az miktarlarda tutulabiliyor. E bu da havaların soğumasıyla biraz daha serinlemesiyle beraber avcılık çok daha artacaktır. Bu sene palamuttan çok çok umutluyuz. Çok ciddi miktarda bir palamut var. Hala da görüntüleri var ama e, erken yumurta yapmasından dolayı balığın irisi şu anda kayıp, yani hava şartlarından dolayı kayıp şekilde bir orta balık, ince balık var palamut. O da bol miktarda var. E, söylediğim gibi işte hava şartlarına bağlı bir sektör olduğundan dolayı suyun sıcaklığıyla alakalı bir e, avlanmasında azlık var. E, İstavrit'te var biraz bolluk. E, hamsi de olacaktır. Çinekop lüfer de olacaktır. Tabii dediğim gibi tekrar bu havanın biraz daha soğuması gerekiyor. Yani suların biraz daha soğuması gerekiyor. Şu anda bizim bölgemizde suyun sıcaklığı yirmi altı derece. Bu yirmi üç derecelere falan düştüğünde çok ciddi bir miktarda avcılık olacaktır. Yani beklememizin sebebi bu. Ama parça parça avcılıklar sürekli olarak devam ediyor. Ve e, tezgahlarda da zaten fiyatlar e, yüzde otuz, yüzde kırk gibi düşmüş durumda. E, ve, ve yerini de artık deniz balıkları, e, kültür balıklarının yerinde artık deniz balıkları yavaş yavaş yerini almaya başladı. Gördüğümüz kadarıyla ayın sekizine kadar bir e, rüzgarlar var. sekizinden sonra dokuzu onu gibi tezgahta e, çeşitlilik ve e, bol miktarda balıklar olacağını düşünüyoruz.
Sen akşama kadar buradasın. Ya bir hamlık yap kendine.
Yapayım. Ama tadı yok. Şeyin tadı yok. Akşam sen.